Osmanlı kuruluş döneminde Anadolu Beylikleri video serimizin ikinci bölümünde Karesioğulları Beyliği'nden ve bu beyliğin kurucusu Kalem Şahoğlu Karesi Bey'den bahsedelim. Anadolu Selçuklu Devleti'nin gerilemesinden sonra Oğuz boyları tarafından Balıkesir, Çanakkale ve Bergama yöresinde kurulan Karesioğulları, Danişment soyundan gelen Kalem Şahoğlu Karesi Bey tarafından kurulmuştur. Beyliğin kuruluş tarihi 1299 olarak kabul edilir. Bu beyliğin kuruluşunda Germiyanoğlu Yakup Bey'in desteği oldukça fazladır. Beylik en güçlü dönemini Karesi Bey zamanında yaşamış olup soyu Danişment Gazi'ye dayanan Karesi Bey, Ege ve Marmara kıyılarını tuttuğundan Emirül Savahil yani sahiller emiri olarak anılmıştır. Karesi Bey'in asıl adı İsa olduğundan Kara İsa Bey olarak da bilinir. Kurduğu güçlü donanması ile Karesioğulları Ege ve Marmara kıyılarında etkili olmuştur. Ancak Karesi Bey'in ölümünden sonra beylik güç kaybetmiştir. Karesioğulları Beyliği komşusu olan Osmanlıların genişlemesiyle Orhan Gazi döneminde 1361 yılında Osmanlı Devleti'ne katılmıştır. Böylece Karesioğulları Beyliği Osmanlı hakimiyetine giren ilk Anadolu Beyliği olmuştur. Orhan Gazi'nin oğlu Rumeli Fatihi Gazi Süleyman Paşa ile birlikte Rumeli'ye geçişte ve buraların fethinde Karesi Bey'in soyundan gelen beylerin büyük katkısı olmuştur. Osmanlı Devleti'nde beyliğin bulunduğu bölgede Karesi Sancağı kurulmuş ve bu bölge her daim önemini korumuştur. Yeni içeriklerimizden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olarak bildirimleri açabilirsiniz. Bizi izlemeyi tercih ettiğiniz için teşekkür ediyoruz. Sağlıkla ve mutlulukla kalın.